Merhabalar arkadaşlar. Neden böyle girdim sorarsanız. Çünkü neden bilmiyorum. Oda turu yapacağım bugün. Evet, hastayım. Burada dedem yatıyor çünkü yaz tatiline kadar dedem burada yatacak. Başka yerlerde yatamıyor. Ama yaz tatilini gelince ben burada yatacağım. Evet. Şimdi size oda turunu göstereyim. Burada bir tane şey var işte. Karton black poster var. Burada kağıt Blackpink'li poster var. 2 dakika bekleyin, süre yetmeyecek. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane kart var. Şurada. Kimin? Bu Rose'nin. Rose'un. Burada işte Jisoo Blackpink şeyi var. Burada da Blackpink grubu var. Burada şey var. Ve bunu ben kesmiştim. Burada tatlı bir tatlı bir çöp kutusu var. Ops. Evet. Burada bir tane daha kart var. Evet arkadaşlar. Burada takvimim var. Takvim. Burada oyuncaklarım var size göster. Görüyor musunuz? Evet. Buzdolabı varmış. Arkadaşlar süre yetmezse part 2 gelecek. 2 dakika bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi bakın. Benim bir sürü şeyim var. Size göstereceğim. Bekleyin. Eğer bulabilirsem onu. Arkadaşlar. Bekleyin. Ne göstermedim ben? Daha. Ha. Ben bulamadım onları. Maalesef ama bulunca göstereceğim. Evet, bakın doğal taşım var. Bu kadardı. Görüşürüz. Bu arada neden böyle konuştuğumu sorarsanız hastayım. Bu yüzden böyle konuşuyorum. Aslında böyle daha iyi konuşuyorum. Çünkü sesim yetmiyor. Görüşürüz.